Merhaba, sıradaki eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle trendlerle ilgili spesifik bir konu olan Tom Demark trendi al-sat stratejisinden bahsedeceğim. Bununla ilgili, yani Tom Demark trendinin baz alınarak ortaya konulmuş birkaç tane birbirinden farklı al-sat stratejisi, dolayısıyla metodu var. Ben bunların içerisinde kullandığım ve daha mantıklı olduğunu düşündüğüm, bir tık daha iyi çalıştığını düşündüğüm stratejiden bahsedeceğim. Siz merak ediyorsanız diğer stratejileri yine e, yerli yabancı dilde aratarak e, öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bu konu belki biraz uzun sürebilir. Eğer olur da e, on beş dakika gibi bir süreyi geçerse iki kısımda YouTube'a yükleyebilirim. Dolayısıyla şimdi isterseniz hızlıca başlayayım. Bakalım nereye kadar ilerleyebileceğiz. Trendlerle ilgili öncelikle genel birkaç tane bilgiden bahsedeyim. Ee, ve neden Tom Demark ondan da bahsedeyim. Şimdi klasik trendde arkadaşlar ne yapıyorduk? Şöyle şuradaki trend çizgisi aracını alıyoruz. Herhangi bir dip noktadan yukarı doğru uzattığımızda şöyle diyelim ki bir trend çekiyorduk. Mesela A kişisi böyle bir trend çekti. B kişisi aldı götürdü şuradan şuraya uzattı bunu. Bu da makul bir trend çizgisi geldi ona. Hatta şunu da yapıştırayım. Bunu buradan aldı götürdü buraya koydu. A kişisi böyle bir trend çekti. Şu yükselen trendti. Sonra başka bir kişi dedi ki hayır, ben bu trendi kabul etmiyorum. Ben de şöyle bir trend buldum diyor. Tamam mı? Bunu da birazcık daha böyle aşağı indiriyor. Daha çok vuruşu baz almak için. Dolayısıyla o da böyle bir trend yapıştırıyor. A kişisi, B kişisi, C kişisi üçü de doğru bir trend çizdiğinden emin. Peki hangi trend daha doğru? Kime göre, neye göre? Öncelikle arkadaşlar klasik trend çizerken biz biliyoruz ki en az iki dokunuşlu bir trend çizmemiz gerekiyor. Ve bu trendin içerisindeki, üzerindeki vuruş sayısı yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz işte ne kadar fazlaysa bu trendin o kadar güçlü olacağını ve bu trendin de yine kırıldığında gücüne göre daha kırılımın şiddetli olacağından bahsedebiliriz. Bir trend çizgisini çizerken arkadaşlar öncelikle ilk bakmanız gereken şey aslında bu trendin üzerindeki vuruş sayısı klasik trendde. Bu arada bunun adı intrastructure trend deniyor. İç yapı trendi aslında Türkçesi. Şu trend mesela yükselen bir trend, Bu trend yükselen bir trend. A kişisine B kişisine göre doğru olan bir trend. Dolayısıyla bu trendleri çeken arkadaşım bu trendin kırılımını bekliyor ki burada bir short işlem alsın. Çünkü bu yükselen bir trend değil mi arkadaşlar? Bir short işlem alsın. Burada trend kırılıyor. Ama gel gör ki retest beklerler genelde klasik trend e, traderları. Dolayısıyla burada retest'te adam short işlemi aldı ama ne oldu? Buranın tepesine de son tepenin üzerine de stop koysa, buranın üzerine de stop koysa, şuranın üstüne de stop koysa her üç halde de e, defalarca stop oldu bu arkadaş. Şimdi klasik trendde aslında benim e, çok uzun zaman önce ilk başlarda belki hepimizin ilk öğrendiği konudur bu. Çünkü bunun sebebi de arkadaşlar işte bu gösterdiğim farklı renkler, farklı kişiler, farklı beyinler. Dolayısıyla her kişi bir grafikteki herhangi fitilleri trend çizgisi uzatarak kendisini o trendin doğruluğu konusunda ikna edebilir. Neden trendler bu kadar çok yanıltırken yine de grafiklere trend koyuyoruz veya ona göre işlem almıyoruz da neden bu trendi o zaman koyuyoruz grafiklere? Trendler aslında bize yönü, yani çizdiğimiz takdirde o yönü gösteriyor. Bakın burada İngiliz sterlini İsviçre frankındayım. Bu üründe trend yukarı doğru gidiyorsa o üründeki talep fazladır. Bir üründeki talep arttıkça da zaten o ürünün neyi olacak? Fiyatı yükselecek. Trendin yükseldiğini konfirme ettiğim anda alış yönlü pozisyonlarımı aslında kullanabilirim, değerlendirebilirim. Daha sonra işte ekstra bir şeyler bulursunuz. Mesela trend burada yukarı doğru gidiyor. Daha genişleyen bir açıyla gidiyor. Ha şurada da bir tane omuz baş omuz varmış. İşte indikatörünü açarsın, uyumsuzluk bakarsın vesaire vesaire. Gerçekten trendin yukarı doğru döndüğünü bu şekilde konfirme edebileceğin zilyon tane yöntem var. Trendlerin konulma amacı yukarı doğru bir trendde talep mi fazla? Evet fazla. Aşağı doğru bir düşen trendde ise arz fazla. Dolayısıyla aşağı doğru fiyatlanacak o ürün. Şimdi klasik trendde bir sürü kural koyarak bu trendleri daha saygın trendler haline getirebilirsiniz. Mesela bazen bir trend görüyorum. Şu kısmı görmeyelim mesela. Diyelim ki buradan başlattım ben bu trendi. Şimdi ilk vuruşu buraya almış. İkinci vuruş burada. Biraz daha aşağıya indireyim. Burada, üçüncü burada. Sadece buraya kadar olduğunu farz edin. Öyle trendler var ki arkadaşlar. Birinci vuruşla ikinci vuruş arasındaki zaman bu kadarken ikinci ile üçüncü vuruş arasındaki zaman bu kadar küçük bir zaman. Ama bu bana göre bir trend değil. Değil çünkü trend üzerindeki vuruş noktaları arasında zamanın en azından birbirine saygın olması gerekiyor. Yani o zaman aralığının saygın olması gerekiyor. Dolayısıyla kendi içinde kurallarını, klasik trendin kurallarını bu şekilde artırabilmeniz mümkün. Ama bir de başka bir trend metodu var ki bu metodun zaten belli başlı kuralları var. Bunun da adı arkadaşlar Tom Demark trendi.
dediğimiz trend. Tom Demark trendini de yine şurada ben videodan önce çok vakit almasın diye bu şekilde belli başlı şeyleri yazdım. E, kurallarını da yine şurada adım adım belirttim. Ama öncesinde Tom Demark aslında adını Demark indikatörünün mucidi olan kişiden alıyor. Thomas Demark diye. Demark bir grafikteki fiyat hareketlerinin pivot noktalarını, yani ekstrem noktalarını inceleyerek bu her bir noktanın yani aslında bir derecesi olduğunu söylüyor ve bu trendin adına kendi ismini veriyor. Dolayısıyla burada T D bir, T D iki, T D üç diye seviyelerden bahsedeceğiz. Bu seviyelerdeki T de Tom Demark, yani Thomas Demark'ın kendi adının ve soyadının baş harfleri arkadaşlar. Demark aslında bu ekstrem noktaların her birinin bir arz ve talep aslında noktası olduğundan bahsediyor. Yani mantıken de arkadaşlar şuradan şuraya yükselen bir fiyat şuradan geri dönüp aşağı düşerken şurada bir arz bölgesi bırakıyor aslında, bir satış yeri bırakıyor. Dolayısıyla yine aşağıda fiyatın yukarı dönmeden önce bir talep bölgesi, talep noktası oluşturduğunu yine görebiliyoruz. Her bir şurada düşen trendde lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Her bir dip, nok- dip nokta benim için bir talep noktasıyken düzeltmeden sonra geri düşen hareketin başladığı nokta ise benim için aslında bir arz noktası olduğunu görüyorum. Bu her bir ekstrem noktanın derecesi bir diğerinden farklı olabilir. Burada bulacağımız T D bir T D ikiden daha az önemli ya da şöyle söyleyeyim. İkinci dereceden Tom Demark seviyesi birden daha önemli. Üçüncü dereceden Tom Demark seviyesi ikiden daha önemli. Dördüncü dereceden Tom Demark seviyesi üçten daha önemli şeklinde gidiyor. Yani dereceler, seviyelerin dereceleri arttıkça e, oradaki arz ve talep noktaları aslında benim için daha güçlü arz ve talep noktaları oluyor. Aşağı doğru veya yukarı doğru bir trend olacak ve ben bu trendin kırılımını takip edeceğim ve bu kırılımdan sonra benim bir al-sat stratejim olacak. Grafiğin başlangıç noktasını bu şekilde düşünelim. Ne yapıyorduk? Şurada birbiri ardına gelen lower low'lar, yani yeni düşükler ve ondan sonra düşüğün yükseği olan lower high'lar düzeltmeleri vardı. Neydi? Düşen bir trendti. Peki eğer ben bir trend kırılımını takip edeceksem benim o zaman ne yapmam gerekiyor? Şu şekilde bir trendi takip etmem gerekiyor. Şu şekilde çizdiğim trendi yukarı kıracak hareketin ilgilendiği nokta lower low'lar değil lower high'lar. Lower low'lara çekelim bir de. Şimdi arkadaşlar aşağı doğru bir hareket daha geldi.
Bu lower low'u kırdı. Yeni bir lower low geldi. Neyse, trendi değiştirdim. Bir daha kırdı aşağı, aşağı kırdı. E şimdi burada trend devam ediyor. Ama benim trendin kırılımı derken yukarı doğru kırılımdan bahsettiğim için demek ki bu alttaki trend veya bu alttaki seviyeler, bu alttaki ekstrem seviyeler beni ilgilendirmiyor. Düzeltmeler olan lower high'lar beni ilgilendiriyor. Yani lower high'ların nihayetinde bir yerde kırılmasıyla beraber ben bu stratejiyi uygulayacağım. Şimdi o zaman benim seviyelerini, T D seviyelerini tek tek lower high'ları belirtmem gerekiyor. Şimdi tek tek Tom Demark seviyeleri nasıl belirleniyor onlara bakalım isterseniz. Şimdi bu trendin en tepe noktası olan yerden ben başlayacağım. Şimdi arkadaşlar buradan, yani bu tepe noktadan aşağı doğru düşen bir hareket var dedik. T D seviyesi bir, T D seviyesi iki, T D seviyesi üç nedir ve bunlar nasıl bulunur? Şuradan tepe seviyeyi, high seviyesini burası olduğunu düşünüyorum. Birazdan kaldıracağım yerine T D seviyesini yazdığımda. Şuradaki T D seviyesinin ne olduğu hakkında konuşalım. Şimdi arkadaşlar T D seviyelerinde benim için önemli olan şey bir tepe noktası, bir ekstrem nokta belirliyorum. Benim buradaki en tepedeki mumum ne? Fitili en tepedeki mumum bu. Sarı ile işaretlediğim bu mum. Şimdi bunun sağında ve solunda gelen mumların her birinin fitili bir önceki mumun fitilinin aşağısında kaldığı müddetçe ben saymaya devam ediyorum. Şimdi tepedeki mumum bu. Sağındaki mumun fitili tepedekinden düşük. T D bir. Solundaki mumun fitili yine tepedekinden düşük. T D bir, T D bir. Her ikisi de tepedekinden düşük. bire bir. O zaman T D birim konfirme şu anda. Sağa doğru gidiyorum. Bunun fitili de bunun tepesindeki fitilden düşük. Bunun fitili bunun tepesindekinden düşük. Bu şekilde tek tek sayıyorsunuz arkadaşlar. Ve diyelim ki burada mesela birbiri altında bir, iki, üç tane mum var. Burası artık eşit hizada olduğu için burayı saymıyorum. üç tane mum, birbirinin mumun fitili birbirinin altında. Şimdi bu taraftan üç geldi. Sol tarafından üç geldi. Sağ tarafa bakalım. Bunun fitili bundan düşük bir. Bunun fitili bunun fitilinden düşük iki. Bunun fitili tepedeki fitili bunun tepedeki fitilinden düşük üç. Bunun fitili bunun tepesindeki fitilden daha yukarıda olduğu için benim sağdan da üç geldi. Burada şeye dikkat edelim. Ne zaman bu kural bozuluyor? Ee, bir sonraki mum aslında bir yeni high yaptığı zaman, yani mumların iç yapısını incelemek gibi düşünebilirsiniz. Soldan üç, sağdan üç geldi. Her ikisi eşitse buraya T D üç, üçüncü dereceden Tom Demark diyorum ve T D üç yazıyorum. üç geldi, üç geldi, T D üç. üçüncü dereceden Tom Demark seviyem oldu burası. Eğer burada iki, burada üç olsaydı Her ikisinden hangisi daha küçükse o numarayı yazıyorum Tom Demark seviyesi olarak. Yani burası iki, burası üç çıksaydı, çıksaydı burası T D iki olacaktı. Burası yedi, burası beş çıksaydı o zaman burası T D beş olacak. En son hangi numarada birbirine eşitlerdi? Anladınız mı? Şu an sadece seviye belirlemeden bahsediyorum. Birazdan bu trendin nasıl uygulanacağı ile ilgili adımları tek tek uygulayacağız ve bir işlem fikri de eğer bulabilirsek o işlem fikrini de yine gidip PrimeXBT'de tek tek her videoda yaptığım gibi o emirleri burada gireceğim ve size göstereceğim. High'dan lower low, lower high. Ne demiştim ben size arkadaşlar? Lower high'lara bakıyorum değil mi? Çünkü lower high'lar kırıldığı zaman aslında düşen bir trend yukarı doğru artık yönünü çevirmiş oluyor. Şuna geçelim. Arkadaşlar şimdi burada da yine tepedeki mumum hangisi? Bu. Fitili. En tepede olan bu. Bunu baz alarak. Bunun fitili bunun aş- aşağısında bir. Bu bunun aşağısında iki. Bu bunun aşağısında üç. Soldan üç geldi. Sağ tarafa gidiyorum. Bunun fitili yine tepedekinden aşağıda. Bak baz aldığım yer başlangıç referans noktam hep en tepedeki fitil. Bunun fitili bunun fitilinin altında bir, iki, değil mi? Bununki bunun altında. Burada artık bu fitil kuralımı bozuyor değil mi? Yeni bir high yapıyor bu mum. Dolayısıyla bu taraftan o zaman ne geldi? Kaç tane birbirinden aşağıda mum var? bir, iki, değil mi? Bak gövdeleri değil fitillere bakıyoruz. üç varsa iki varsa en düşük, en son hangi değerde birbirlerine eşitlerdi? Onu yazıyoruz. O zaman burası da T D iki. Şimdi arkadaşlar kuralları yazdığım kısmı bir geçmek istiyorum. T D seviyelerini belirlerken şuradaki bir kısmı size okumak istiyorum. Çünkü tek tek denemeli bir yöntem aslında bu. İkinci adım aynı dereceli T D seviyelerini birleştir. Demek ki biri üç çıktı, biri iki çıktı. Aynı dereceden bir T D seviyesi bulunca tekrar bu adımlara geri döneceğiz. Tamam mı? Ya iki ya üç. Bakalım sırada hangisi gelecek? Beraber görelim. En tepedeki fitilim burası. Bir tane fitil, bunun fitili bunun aşağısında. Sağ tarafına bakıyorum. Bununki artık bundan daha yukarıda. O yüzden burayı sağ taraftan bana bir geliyor. E zaten artık burada da birden fazla varsa bile ben yukarıya T D bir yazacağım için, minimum olanı yazacağım için burada bir tane aşağısında olmasını konfirme etmem yetiyor. Buradan bakalım bir, iki, üç tane var. Ama ben ne dedim? En düşük olan benim o T D seviyem oluyor. T D bir. üç geldi, iki geldi, bir geldi. Hala aynı dereceli bir T D seviyesi yok. Bir sonraki lower high'a bakalım o zaman. Hızlıca sayacağım. bir, iki, üç tane sağdan var. Bir tane de soldan var. O zaman burası da benim neyim arkadaşlar? T D birim. Şimdi kurallara geri dönelim. T D seviyelerini belirle. Belirliyorum, devam ediyorum. Ama nereye kadar devam edeceğim? Aynı dereceli T D seviyesini bulana kadar. Tamam, buldum. T D bir var, T D bir var. Üçüncü adımda diyor ki sağdan sola birleştir. Tom Demark trend stratejisinde sağdan sola çiziyoruz. Sebebini söyleyeceğim birazdan. Şimdi sağdan Sola aynı dereceli Tom Demark seviyelerini birleştir diyor. Tamam, T D bir ile T D biri birleştirdim. Sonra çizdiğim bu çizgiyi sağa doğru uzatmam gerekiyor. Nereye kadar arkadaşlar? Püf noktası bu. Nereye kadar? Bir sonraki ekstrem seviye oluşana kadar. Eğer bir sonraki ekstrem seviye oluştuğunda bu trend çizgisi yukarı doğru hala kırılmamışsa o zaman ben bu trend çizgisini kaldıracağım. Çünkü benim için artık bu geçerli bir trend çizgisi değil bu derecede. Çünkü henüz kırılmadığı ve yeni bir ekstrem nokta geldiği için. Neden sağa doğru uzatıyorum? Çünkü ben kırılımı fiyatın oluştuğu yönde arıyorum değil mi? Fiyat burada. Fiyatlar neydi? Bütün grafiklerde sağa doğru oluşuyor değil mi? Yukarı aşağı sağa doğru. Dolayısıyla bu trendi sağa doğru, yani sağdan sola yapıştırıp sağa doğru uzatmamın sebebi de bu. Neden? Ee, sağdan sola doğru yapıştırıyorum. Birazdan belki bu örnekte çıkar karşımıza, görürüz. O kısımda yine bahsederim. Bunu kaldırdım çünkü kırılmadı. Bir sonrakinin T D seviyesini hemen adlandıralım. Burada benim ekstrem noktam, uç noktam şu mum artık. Bir ondan düşük, ikincisi bozuyor. bir, iki düşük, üç düşük, dört düşük, beş, altı, yedi, sekiz şeklinde gidiyor. Ama sağda sadece bir tanesi düşük olduğu için arkadaşlar maalesef burası benim için T D bir olarak kalıyor yine. Birinci dereceden Tom Demark seviyesi. Geldik aynı dereceli başka bir T D seviyesine. Aynı dereceli T D seviyelerini birleştir diyordu. Şimdi bak burada aynı dereceli üç tane var. Ama burada bunu yaparken şunu yapmanız gerekiyor. En son oluşandan bir öncekiyle, yani bir önceki artık neredeyse. Mesela burası T D bir, T, şu T D bir ile birleştireceğim bu sefer. Ve sağa doğru uzatacağım. Aradaki sayıların farklı olmasının bir önemi yok. Aynı dereceliği yak-, yakaladığım anda hemen o trend, o Tom Demark trendini de deniyorum. Bakalım bir sonraki ekstrem seviyeye kadar o kırılacak mı? Çünkü şu anda onun sırası diyorum. Anlaşıldı mı? Şimdi T D biri buraya koydum. Ne diyorduk? Hemen bir önceki T D bir ile aynı dereceyi birleştiriyorum. Bununla birleştirmiyorum. Bu artık şansını kaybetti. Bununla bunu yapıştırdığımda bu ekstrem seviye tekrar bu tepe seviye oluşana kadar kıramadı. Şimdi bu sefer bunu uzatıyorum. Bir sonraki ekstrem seviyem arkadaşlar bakın burası, tamam mı? Ama ben tabii ki henüz bilmiyorum. Şurada yeni bir lower low yaptı ama bir lower high beklerken bir bakıyorum ki şurada artık bir kırılım geldi. Şurada bir kırılım geldi arkadaşlar. Buraya kadar umarım anlaşılmayan bir yer yoktur. Tekrar hızlıca söyleyeyim size. Çünkü buradan sonrası artık kırılımla beraber işlem seviyelerini yazacağız. Yine girişimizi, hedefimizi, stopumuzu belirleyeceğiz ve bunu da yine şimdiye kadar öğrendiğimiz bütün bilgileri kullanarak yapacağız. Yani burada trend kırıldı. Klasik trenddeki gibi. Ya bu trendi retest ettiğinde ben giderim. Buradan alış işlemi yaparım veya long işlem yaparım.
e, değil. Bunun yerine artık biz bir şeyler biliyoruz değil mi arkadaşlar? Bu yüzden artık bildiğimiz şeyleri kullanarak bunun geri çekilme seviyesini aslında mantıken düşünebiliriz. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Hızlıca farklı durumlar oluştuğunda nasıl, hangisini baz alacaktınız onu düşündüğüm zaman arkadaşlar mesela diyelim ki burada T D bir değil de T D iki geldi. Tamam mı? T D iki ile bak diyor ki aynı dereceli T D'leri sağdan sola birleştir ve sağa doğru uzat. Şimdi buradaki T D iki oldu diyelim. Burada bir tane T D ikim var. Burada klasik trendten ayrı yapan şey şuradaki T D iki mesela. Şu T D ikiyi uzattığımda bakın burada yukarıda bir sürü kırılmış mum var. Burada bir sürü kırılmış yine mum var yukarı doğru. Bunu uzatıp sağa çektiğimde bakın Tom Demark trendine göre burası geçerli bir trend çizgisi iken burada kırılımlar, e, olduğu için klasik trende göre aslında geçersiz bir trend oluyor. Dolayısıyla Tom Demark, e, trendi klasik trendle alakası olmayan bir trend belirleme şekli. Buraya kadar anlaşılmayan bir kısım varsa lütfen videonun altında yorumlar kısmında sorun. Çünkü bu kısmın iyi anlaşılmasını istiyorum. Daha sonra burası kırıldığın, kırıldığı zaman nasıl bir işlem alıyoruz ve bizim hedef stratejisi var. Bu stratejiyi benim için özel kılan bir diğer sebepse bunun hedef stratejisi. Yani normalde kırılımla beraber bir giriş yeri bulurum. Tamam, stop yeri de bulurum ama hedefim neresi olacak? Bu kuralda sevdiğim bir diğer nokta sana işlemin hedefinin de neresi olacağını göstermesi. Dolayısıyla arkadaşlar hedefse hedef, stopsa stop bir stratejiden bahsettik. Bir sonraki videoda işlem stratejisinden bahsedeceğim. Şimdilik bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın.